Hadi artık ya. Niye kimse bana bir şey söylemiyor? Ha?
Banucuğum sakin ol. Korkulacak bir şey yokmuş işte. Ateş de düşmüş.
Tamam abla, niye o zaman bana bebeğimi vermiyorlar ya? Niye vermiyorlar bana bebeğimi?
E ne olur ne olmaz diye Banu. Aa sen de böyle yaparsan ama. Doktora dayısın sen. Sakin ol biraz.
Olamam abla. Kesin bir şey dönüyor ve bana söylemiyorlar yine, biliyorum.
Banu, bak şu an kontrol altında tutuyorlar. Eğer bir şey olsaydı doktor söylerdi zaten, değil mi?
Ne işi var burada ya? Sen ne yapıyorsun burada ha? Şunun şu rahatlığına bak. Nasıl elini kolunu sallayarak geziyor. Bebek hırsızı. Sana diyorum. Levent misin nesin? Ne hadsen sana diyorum.
Banu yapma tamam.
Ya ne yapma abla ya? Şuna bak. Nasıl elini kolunu sallayarak rahat rahat geziyor. Seni niye hala burada çalıştırıyorlar? Bir başkasının harcanını yaşasın diye mi? Ha?
Tamam, sen bana bak. Oğlum sen. Ha? Cevap ver. Buraya.
Şeytan diyor ki var ya.
Banu dur sen karışma, Melih gitti işte.
Gel buraya. Kaçma.
Anlatabilirim.
Ne işin var lan senin? Ha? Geberteyim mi seni?
Ben burada çalışıyorum. Raporları götürüyordum. Sana yemin ederim bebeğin burada olduğundan haberim yoktu.
Çıkmayacaksın lan karşıma. Çıkmayacaksın. Görmeyeceğim seni bir daha. Anladın mı?
Tamam vurma. Tamam.
Şimdi defol git. Bu da oğlumla ayrı geçirdiğim zamanlar içindi.
Adamdaki şu cesarete bak ya. Bu ne rahatlık ya. Tabii bebeği getirdiğimizi gördü ya. Onun için geldi yanımıza, biliyorum.
Banu biraz sakin ol. Gel otur şöyle. Adam sonuçta burada çalışıyor. Burada olması normal değil mi?
Hala niye takip etsin ki? Hem Melih de gitti zaten peşinden.
Ya Suna sen neyin peşindesin bana bir söylesene ha? Farkında değil misin? Adam sinsice peşimizde bizi takip ediyor işte. Ya niye inanmak istemiyorsun?
İyi iyi sustum tamam. Ben kendini perişan etme diye tamam tamam.
Banu Hanım.
Doktor bey nasıl bebeğimin durumu? Ha? Ateş düştü mü? Durumu iyi mi?
E, ilaç vermeye başladık ama iltihaptan şüpheleniyoruz. Bebeğiniz zatürre aşılarını oldu mu? İki ay arayla üç iğnesi vardır.
Yani oldu mu Suna?
Düşünüyorum da benim yanımda konuşmadılar ki. E, doktor bey testlerden belli olmuyor mu bu?
Hayır, herhangi bir ilaç vermek için e, aşılarını bilmemiz gerekiyor. Hem siz çocuğun annesi değil misiniz? Bebeğiniz aşılarını oldu mu olmadı mı?
Annesiyim. Annesiyim de.
Eda arkadaşlarınla sonra buluş. Ya kaçmıyorlar ya. Sana ihtiyacım var Eda, anlasana.
Ay bir ay önce sözleştik kadınla, Fransa'dan geldi. Zaten iki günü var. Ne diyeyim ben şimdi kadına ha?
Ya o makine bozulmuş. Su basmış eve, annem panik olmuş, aradı.
Ya ben daha yeni geldim zaten Elmadağ'a. Buradan öyle hemen dönemem bilmiyormuş gibi konuşuyorsun.
E ben ne yapayım? Zaten Banu'yu da o adamla bıraktım. O Melih denen adamla. Eda. Peki ne yaparsan yap. Eve gidiyorum ben. Ya nasıl sinirlenmeyeyim Eda? Tamam kapatıyorum. Hayret bir şey arkadaş, bu kadar olur. Öyle aksilik olmaz.
Bravo Gizem. Bravo sana kızım. Ya sen neredesin bu saate kadar ya?
Hastanedeydim işte dayı, biliyorsun ya.
İyi de kızım bu saate kadar kalmana ne gerek var? Dün hep beraber geçmiş olsun dedik ya.
Dayı, Melih benim nişanlım. Bu halde onu nasıl yalnız bırakayım?
Kızım böyle kimi seçtiği belli olmayan nişanlı olmaz. Dün annen de çok sinirlendi ama herkesin içinde bir şey diyemedik tabii.
Melih beni seçti. Bu duruma artık alışsanız diyorum.
Ha tabii tabii. İstemede yılan hikayesine döndü zaten.
Ben gidip biraz dinleneceğim, şimdi bunları konuşmayalım.
İyi. Anneni bir ara. Dün gece meraktan öldü sayende.
Çalıyor.
Şu işe bak ya. Herife muhtaç kaldık.
Böyle talihin.
Ne oluyor, açmıyor mu? Açmaz tabii ya, açar mı hiç?
Yok, cevap vermiyor.
Abla tekrar ara ne olur. Bir daha ara. Açmak zorunda o telefonu ya. Açacak. Başka şansı yok.
Hadi aç şunu aç.
Mahvoldum ben ya. Oğlumu kendi ellerimle öldürüyorum işte.
Ne demek o? Sakın böyle şeyler söyleme sakın.
Abla ulaş ona, ne olursun ulaş. Lütfen bak, ulaşmak zorundasın. Hangi aşılarını yaptırdığını öğrenmen lazım lütfen. Oğluma bir şey olursa ben yaşayamam.
Size bir şey olursa ben yaşayabilir miyim Banu? Yaşayabilir miyim? O adamı bulacağım, sana söz veriyorum. Ve bebeğimiz iyileşecek. Lütfen.
Kafam durdu ya.
Ne oldu Suna?
Mesaj atacağım. Telefonu açmıyor ama mesajı mutlaka okur. Emre'ye kıyamaz, hemen gelir.
Abla ne olur mesaj at. Çok daha acil olduğunu söyle ne olur.
Korkuttunuz adamı, açamıyor tabii.
Kültür testi de geldi. Zatürre başlangıcım. Antibiyotiğe başladık. Ateşi düşürdük ama aşıları bilmemiz lazım ki tedavi sonuç versin.
Ya yok mu kayıtlarınızda falan şu aşı?
Yok. Ne kayıtlarda ne başka hastanelerde. Tarama yaptık. Yok. Siz nasıl olur da bilmezsiniz bebeğinizin aşılarını?
Bilmiyoruz ya işte, bilmiyoruz. Biz bebeğine yeni kavuşan bir aileyiz. Ya biz bir şekilde öğreneceğiz bu aşıları. Kusura bakmayın, size de bilgi veririz.
Emre çok hasta. Tedavisi için yapılan aşıların bilinmesi gerekiyor. Yalvarırım Levent, ne olur hemen buraya gel.
Yanlarına getirmek için tuzak mı kuruyorlar yoksa? Yok canım. Suna bana bunu yapmaz. Hele Cihan söz konusuyken hayatta yapmaz. Geliyorum Cihan. Geliyorum.
Ay. Yeni kavuştuk torunuma. Hah.
Ana, git bir iki saat uyu. Vallahi uyandıracağım seni.
Keşke sen hastanede kalsaydın da Suna burada olsaydı. Bakardım çocuklara. İçim rahat değil onlar yan yanayken. Ben de kalırdım ya. Öldürdü sancım beni.
Hepsi üzüntüden baba. Ya bak söylüyorum sana, böbrek mühim. Zaten gitmek istesen de ben izin vermezdim. Neydi o dün akşamki halin? Çok kötüydün.
Şu halimize bak ya. Perişan olduk. Hiç mi rast gitmez işler? Hey büyük Allah'ım. Sen sonumuzu hayır eyle.
Amin baba, amin.
Ee, aradılar tekrar. Bir haber var mı?
Yok, aynıymış. Suna bir saate ararım dedi de hala aramadı.
Allah. Sen torunumu bize bağışla. Allah'ım bir daha evlat acısı göster.
Üç aylıkken havale geçirmişti. Yani daha sonrasında tekrar etti. İlk iki aşısını yaptırmıştık ama üçüncüsü kalmıştı. O zamanki doktor erken müdahale edilmezse menenjite çevirebilir demişti. Yani daha büyük bir şey olmadı. Benim bildiğim bu kadar.
Anlıyorum. Yardımlarınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Doktor bey, oğlumuzu görebilir miyiz?
Olur ama çok kısa lütfen.
Levent. Levent lütfen bekle.
Dur bırak, onun olmaz. Çok acıyor mu?
Kalbim kadar değil Suna.
Yapma Levent, bunların sırası değil.
Biliyorum. Hiçbir zaman da bunları konuşamayacağız zaten. Sen kararını vermişsin.
Levent. Böylece gidecek misin?
Başka çaren mi var Suna?
Şey...
Suna, ben seni seviyorum. Bunu sen de biliyorsun. Benim seni düşünmeden geçirdiğim tek saniyem bile yok. Elimden gelen bu Suna.
Kıyamam ona ya. Canım.
Nasıl bebişin durumu?
Abla çok iyi, iyileşmiş. Ateş de düşmüş.
Doktor artık bir daha ateş çıkmaz, korkmayın dedi.
Oh. <laughs>
Ay çok şükür ya.
Ee, ne zaman çıkarıyoruz Emre'yi?
Ee, yarım saat sonra gelin hanım dedi.
İyi. Ben o arada bir lavaboya gideyim.
Atlattık. Ya oğlum hayatta ve iyi. O kadar huzurlu, o kadar mutluyum ki anlatamam.
Canım benim. Geçmiş olsun gerçekten. Olanlar çok kötüydü.
Canım, bak sen de sıkma canını. Her şey iyi. Sizin evin durumuna üzüldüm ben. Annen eminim delirmiştir. Ben olsam ben de çıldırırdım.
Yok yok biz evi temizlettik ama annem hala uğraşıyor. Neyse sen bunları düşünme artık Banu. Ben birazdan gelirim yanına, tamam mı?
Yok yok, gelmene gerek yok canım. Biz zaten birazdan çıkıyoruz. İstersen annenle bize gelirsin. Hem ayrıca dün yeterince rezil olduk annene. Sen şimdi onunla ilgilen. Bunu almıştır.
Tamam Banu. Ee, bu arada Emre için çok sevindim. Sen onu benim için öp, tamam mı?
Tamam canım, öperim. Sen de annene çok geçmiş olsun dediğimi söylersin. Tamam. Hadi ben de hoşça kal.
Can mı?
Evet. Ya gelemediği için çok üzgün tabii.
yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz.
Ne sayıyorsun sen ya?
Sayıyorum. Saniyeleri sayıyorum. Birazdan Emre çıkacak. Tam on iki dakika on üç saniye sonra.
Hatırlıyor musun? Beni beklerken de böyle sayardın.
E hadi gitmiyor muyuz?
Ee, yok, birazdan çıkacağız.
Oğlum niye aramıyorsun ha? Öldük meraktan. İnsan bir haber verir değil mi?
Ya baba telaştan unuttum, kusura bakma.
E, telefonun da kapalı.
Nasıl ya? Şarjım bitmiş.
Melih, ya bir gerginlik olmasa bari, ben babandan korkuyorum.
Hadi siz burada bekleyin. Ben gidip arabayı getireyim, çocuk üşümesin.
E, yok yok Tarık Bey, siz hiç zahmet etmeyin. Biz taksi tutar gideriz.
Olur mu canım öyle şey? Çocuğun ateşi daha yeni düştü.
Ama...
Aması falan yok Banu, babam haklı. Biz bırakacağız sizi.
Tamam o zaman.
Heh, tamam. Hadi ben gidiyorum, arabayı getireceğim.
Tamam.
O zaman ben de bir annemleri arayıp haber vereyim bari.
Uyandın mı sen mışım? Biliyor musun? Bu tarafı sana benziyor.
Hangi tarafı?
Yani zorluklardan güçlenerek çıkıyorsun sen de.
Oh, çok şükür torunum iyi. Gelsinler de göreyim aslanımı.
Kazım'ım. Şimdi ben sana bir şey diyeceğim ya. Sinirlenin diye korkuyorum.
De Sabiha, sinirlenmem. Torunum iyi olmuş, evine dönüyor.
Ha. Ee, hani şimdi Emrem geliyor ya. E, babası Melih de, yani dedesi Tarık Bey de.
Sen merak etme. Torunumun hatırına bir şey demem. Ama bir kere mahsus ha.
İşte ben de ona diyecektim. Hani bir şey demesen. E, Melih babası, e, Tarık Bey de dedesi.
Geveleme Sabiha. Söyle ne söyleyeceksen.
Şimdi hani geçen gün Zerrin Hanım özür dilemeye geldi ya. O gün işte Tarık Bey de Emre'yi görmeye geldi.
Nasıl yani? Biz evde yokken mi geldiler ana?
Öylece habersiz nasıl gelirler Sabiha? Hadi geldiler. Eve niye alıyorsun? Kocam damadım evde yok deyip gönderemedin mi?
E, Kazım'ım diyorum ya, yani o da onun dedesi, görmek ister.
Ya ana yapma Allah aşkına, bari biz evdeyken gelsinler. Değil mi baba?
Öyle tabii ya. Ben anlamam babaymış dedeymiş. Onu bazı altlar yemeden önce düşüneceklerdi. Geçmiş olsun.
Kazım.
Sus Sabiha. Zaten sinirlerimi tepeme çıkardın. Vallahi bütün hırsımı senden alırım ha.
Ya dayıcım dedim ya tekrar geleceğim hastaneye diye. Hem bu olay niye bu kadar büyüdü ben anlamıyorum ki. Ya zaten kimseyi bulamıyorum. Hadi kapat da ben bir Melih'i arayayım. Tamam geç kalmam. Nerede bunlar ya?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Hah, ulaşılamıyor, çok güzel.
İyileşti mi benim oğlum? İyileşti mi benim kaplanım?
İyileşti, iyileşti. Bir daha da asla ateşlenmesine izin vermeyeceğiz değil mi anneciğim? Efendim?
Merhaba Banu. Melih yanında mı?
Evet yanımda, veriyorum Gizem. Gizem arıyor.
Efendim Gizem.
Neredesin sen Allah aşkına?
Ee, arabadayım. Emre'yi çıkardık. Şimdi eve götürüyoruz. Her şey yolunda, merak etme.
Sağ ol ya. İnsan bir haber verir değil mi?
Ya telefonumun şarjı bitmiş. Ondan sonra o telaştan da unuttum. Kusura bakma. Gidince arayacaktım zaten ben de seni.
Arama bu saatten sonra. Ben gidip yatarım. Zaten senin yüzünden bir ton azar işittim.
Ne oldu? Kızdı galiba biraz.
Yok.
Heh, İşte geldik.
Hadsiz bunlar. Ne adap bilirler ne yol bilirler. Oğluna buna çekmiş işte.
Kazım ne olur dediğime pişman etme beni. Gelirler şimdi.
Sen hiç konuşma. Kabahatin büyük. Ev aldın yetmedi bir de saklıyorsun bunu. Şimdi mi söylenir? Ah. Haberim olaydı. Hastanede bildirirdim haddini.
Geldiler. Ne olur geldiler.
Yürü Sabiha yürü. Merhaba Sabiha teyze, Kazım amca.
Anneciğim, babacığım bakın size torununuzu getirdim sağ salim.
Banu hadi içeri geçin, üşütmesin çocuk. Anne ya ben sizin odada biraz kestireceğim. Tamam kızım.
Şey ben de biraz oğlumun yanında durabilir miyim?
Melih, ne yapıyorsun evladım? Kendi çocuğunu görmek için izin mi alacaksın? Bu ne saçmalık?
Alacak tabii. Neyse. Geç bu seferlik. Biz de Tarık Bey'le dışarıda biraz konuşalım.
Uy. Ya nazara falan mı geldi acaba? Niye böyle durup dururken hasta oldu ki, değil mi?
Ee, dün seni istemeye geldiler ya, belki ondan rahatsız olmuştur. Sonuçta erkek çocuk.
Yeniden hastaneye gideceğiz o zaman demek ki. Çünkü yine gelecekler. Ayrıca yanılmıyorsam dün sen de kız istemeye gidiyordun.
Evet ama senin gibi güle oynaya değil. Bizim durumumuz farklı. Ayrıca beni kabul etmiş olsaydın her şey çok farklı olacaktı Banu.
Melih lütfen. Bizim için artık çok geç.
Anam ne konuşuyor bunlar böyle bağıra çağıra?
Ben şu sandalyede olmayacaktım var ya, yapacağımı biliyordum. Oh.
Hala izin mi alacağım diyor adam ya. Burası benim evim efendi. Farkında mısın sen?
Ev seninse torun da benim. Görmek için izin alacak değilim aslanımı.
Sen önce git kendi oğlunu düzgün yetiştirmeye bak. Sonra gelip görürsün torununu.
Siz nasıl bir ailesiniz be? Kızınla konuşup torunum yabancı ellerde büyümesin diye ikna edecektim. İyi ki de yapmamışım.
Benim sana verecek kızım yok zaten. Banu'nun aslan gibi nişanlısı var.
Benim de fidan gibi gelinim var.
Rabbim.
Neden öyle dedim Banu?
Ne dedim?
Bizim için iş işten geçti mi?
Geçmedim Melih.
Banu, bunun ne demek olduğunun farkında mısın? Hadi itiraf et. Bence sen de beni seviyorsun. Eğer işler böyle olmasaydı, bence biz hala birlikte olurduk. Değil mi?
Evet, doğru. Seni seviyorum. Ama artık çok geç Melih. Lütfen artık git, ne olur.
Hayır olmaz Banu. Hayır olmaz. Bunu duydum ya. Beni sevdiğini söyledin ya. Artık ölsem de seni bırakmam Banu. Bırakamam.